1970'lerin sonunda Kaliforniya'nın sakin kasabalarında gece sessizliği bir korkuyla bozulmaya başladı. İnsanlar kapılarını kilitlerken çocuklar içeri çağrılıyordu. Çünkü geceyi kabusa çeviren bir katil vardı. Kimliği bilinmeyen bu kişi karanlık sokaklarda sessizce dolaşıyor, kurbanlarını seçiyordu. Golden State Killer çoğunlukla gece yarısı saldırıyordu. Sessizce evlere giriyor, çoğu zaman kurbanlarının uykuda olduğu anları seçiyordu. Şiddetli ve acımasız yöntemleriyle hem fiziki hem de psikolojik korku salıyordu. İlk saldırıları küçük kasabalarda başladı, ardından korku dalga dalga yayıldı. Polis olayları araştırmak için seferber oldu. Ancak 1970 ve 80'lerde teknoloji ve adli tıp sınırlıydı. Deliller toplanmasına rağmen katilin izine rastlamak mümkün olmadı. Her yeni saldırı korkuyu arttırırken polislerin çaresizliği de büyüyordu. Medya bu gizemli katilin haberlerini büyük manşetlerle duyurdu. Halk paniğe kapıldı, hayat normale dönemez oldu. Golden State Killer lakabı medyada hızla yayıldı ve katil kamuoyunun korku simgesi haline geldi. Zaman ilerledi. Yeni cinayetler azaldı, vaka soğudu. Dosyalar raflarda beklemeye başladı. Birçok insan katilin yakalanamayacağını düşündü. Ancak bazı dedektifler umutlarını yitirmedi ve eski dosyaları yeniden incelemeye başladı. 2010'lu yıllarda DNA teknolojisinde devrim yaşandı. Bilim insanları yıllar önce alınan kanıtları modern yöntemlerle analiz etmeye başladı. Bu yeni teknoloji soğuk vakalara yeni bir umut getirdi. Polis, halka açık genetik veri tabanlarını kullanarak DNA eşleşmeleri aradı. Bu, katilin doğrudan bulunması değil, ailesinin izini sürerek kişinin kimliğinin ortaya çıkarılması demekti. Aylar süren araştırma, karmaşık aile ağaçlarının oluşturulmasıyla sonuçlandı. Sonunda polis, Joseph James DeAngelo adlı eski bir polis memurunun şüpheli olduğunu tespit etti. DeAngelo, yıllar boyunca saklanmış ve sırra kadem basmıştı. 2018 yılında tutuklandı ve suçlamaları kabul etti. Adalet yerini buldu. Yıllarca süren korku ve acıların ardından mağdurların aileleri biraz olsun rahatladı. Bu dava sadece bir katilin yakalanması değil, insanlık için de büyük bir zaferdi.
Golden State Killer vakası, soğuk dosyaların bile teknolojik gelişmelerle çözülebileceğini gösterdi. Suçlular ne kadar gizlense de adalet er ya da geç yerine ulaşır. Bu hikaye dedektiflerin azmi ve bilimin gücünün ortak zaferidir.
Videomuz bitmiştir. Böyle daha fazla içerikler istiyorsanız takipte kalın.